Sembol tabanlı çalışmak nedir? Bize ne katar? Nasıl günlük çalışmamızı pratik hale getirir? 7-8 dakika içinde görelim. WSCAD'de sembol tabanı çalışırken sembol gezginini kullanıyoruz. Sembol gezgininin 5 sekmesi ve bir de menü çubuğu var. Menü çubuğu içerisinde en çok kullandığımız kısım genelde filtreleme oluyor. Filtrelemede tümünü göster yerine belgeyi seçtiğimiz takdirde hangi belge tipi açıksa yalnızca o belge tipindeki semboller listelenir. Dolayısıyla şematik belgesi açıkken tek hat sembolü ya da kabin sembolü alıp ekleyemiyoruz. Bu da hata yapmamızın önüne geçiyor. Boş olan klasörleri de filtreleyebilmek için ise tüm klasörleri göster butonuna tıkladığımızda dolu olan klasörler gösterilir. Burada kitaplık sekmesinde IEC 81346-2 standardında tanımlı kategori ve alt kategorilere göre sıralı kitaplıklar, markalara göre ve onların içeriklerine göre ayrılmış kitaplıklar mevcuttur. Tanım sekmesinde ise ilgili sembol IEC 81346-2 standardında hangi harf ile tanımlıysa burada da o harfle listelenmektedir. Kategori sekmesinde ise yine aynı standartta tanımlı kategori ve alt kategorilere göre sıralanmış yapıyı görebiliyoruz. Favoriler sekmesinde çok kullandığımız ya da kullanacağımız sembolleri seçip favoriler sekmesine gönderebiliyoruz. Ara sekmesinde ise istediğimiz sembolü veya malzemeyi arayarak çok kolay bir erişim sağlayabiliyoruz. Örneğin burada arama çubuğuna besleme yazıp Enter'a basıyorum. Sembolümüzü çift tık ile seçiyoruz ve projemizin içerisine yerleştiriyoruz. Burada sembol artık kimlik kazanarak direkt bir cihaz haline gelecek. Cihaz haline gelebilmesi için ilk yapmamız gereken buna bir referans adı tanımlamak. WSCAD'de otomatik olarak yaptığınız ayara göre isimlendirme yapılır. Burada X1 olarak isimlendi. Biz bunu harici bir besleme olarak çizeceğimiz için X0 olarak değiştirmek istersek manuel olarak buradan girebiliyoruz. Ardından fonksiyon metni kısmındaki kutuya tıklayarak harici besleme yazıyoruz.
Dilersek çoklu dil düzenleme seçeneğinden kutudaki beslemenin başına gelip Enter'a bastığımızda ikinci satırı da oluşturup tamama tıklıyoruz. Oluşturduğumuz fonksiyon metnini ekrana yazdırmak için tek yapmamız gereken görünür kutucuğunu işaretlemek. Böylelikle tamam dediğimizde artık bu harici besleme bilgisi ekranda görünür oluyor. Malzeme ve üretici bilgisini harici bir besleme gösterdiğimiz için şimdilik atlıyoruz. Kilitli sekmesinde ise biz eğer bu sembolün otomatik numaralandırmalara kapanmasını, malzeme listesine çıkmamasını ya da diğer teknolojilerde gösterilmemesini istiyorsak bu sekmeden bunu yapabiliriz. Burada harici besleme olduğu için sadece grafiksel olarak bir gösterim için kilitlemesini istiyoruz. Eklediğimiz sembolün pinleri üzerinde değişiklik yapmak istersek buradan değişiklik yapma imkanına da sahibiz. Sonrasında ek parçalar ekleyebiliriz. Ek metinler koyabiliriz. Yani kendimize, üretime ya da müşterilerimize daha detaylı bilgi vermek için ek metinleri kullanabiliriz. Görünüm kısmında katmanlarla ilgili değişiklikler yapabilirken, diğer kısmında ise sembolün asıl detaylarıyla ilgili seçimler yapabilir ve nelerle ilişkili bunları oluşturabiliriz. Tamam diyoruz ve şu anda ilk sembolümüzü yerleştirdik. Ardından kitaplık sekmesine geliyoruz. 81346 içerisinde 5 ve 2 nolu kategoride bulunan sigortalar kısmına geliyoruz. Bu sigortalar içerisine baktığımız zaman birbirine çok benzer isimde olup farklı ikonlar içeren sembollerimizi görüyoruz. Standart semboller ve bu da ilave kontak yapısı olan semboller. Biz şimdilik temel seviye olarak 3 kutuplu bir sigorta yerleştireceğiz. Standart sembol olarak yerleştireceğiz. Çift tıklıyoruz. Geliyoruz. Şuraya bir yere yerleştireceğiz. Geldik. Çift tıklıyoruz. Sembol tabanlı çalışmada malzeme bilgisini sonradan ekleriz. Bunu eklerken buraya gelip kendimiz marka ve model tanımlayabiliyoruz. Yani manuel işleme açık. Bu birçok projede hız kazandıran bir özelliktir ve WSCAD'e özel bir kolaylıktır.
Ayrıca seçeceğimiz yapıyı 3 noktaya tıklayarak direkt olarak veri tabanından da seçebiliriz. Bu da daha standartlaşmış, altyapıya dayalı bir iş yapmamızı sağlar. Malzeme tabanlı çalışmayı bu derste göstermeyeceğimiz için bunu şimdilik atlıyoruz. Tamam dedik. Ardından geliyoruz kategori sekmesine. Kategori sekmesinde ise buraya bir şalter ekleyeceğiz. Kategori sekmesinde switchler, ayırıcı switchler içerisinde ayırıcı switch ve 3 kutuplu şeklinde seçimimizi yapalım. Tıklıyoruz. Bakın burada da yine aynı şekilde geldi. Otomatik bağlandığını gösterdi. Tamam diyoruz, bağlantıları tamamlıyoruz. Sembol tabanlı çalışmamız özetle bu şekildeydi. Bunu her tür elektrik öğesi için aynı şekilde kullanarak sembolden başlayıp malzeme tanımlamaya gitme şeklinde çalışabiliriz. Bunun tersi, yani malzeme tabanlı çalışma da mümkün. Ama bu dersin konusu değil elbette. İlerleyen dersleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Video ile ilgili düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilir ve belki de sonraki videolara yön verebilirsiniz. Yeni derste görüşmek üzere.